Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli enkemeni ben Engin Jurnal'le gece yarısı haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili izleyenler, gün geçmiyor ki bir garipliğimiz daha yaşanmasın diyor ve hemen haber bültenimize geçiyoruz. Hamdi, burada benim yakın kameram yok muydu Hamdi? Hamdi, burada benim yakın kameram yok muydu? Neyse ben gene genele konuşayım yani. Lakaytlığında bin türlü be Hamdi be. Sevgili izleyenler, İstanbul'da Haliç'te bir canavara rastlandı. Evet, yanlış duymadınız. Haliç'te, yani Fatih Sultan Mehmet'in gemileri atlattığı Haliç'te bir canavar. Ve öyle bir canavar ki, ne canavar ki vah ne canavar. O canavar aynı zamanda Rumeli Hisarı önlerinde de bir vatandaşımızla muhabbete geçmiş. Sevgili izleyenler, Hamza Yalçınkaya olarak kendini tanıtan vatandaşımız canavarla muhabbetinin çok yoğun olduğunu, canavarın kendisini babası gibi sevdiğini ve canavarın kendisiyle her gün, her gün ama her dakika görüştüğünü söyledi. Cevval Cevat muhabirimiz Cemil ise olay yerinde şok görüntüler elde etti. Hamdi, girelim hemen bandı. Bu denizde canavar var. Beşiktaş'ın oradan iki kişi kapmış. Bu denizde canavar var.
Canavar.
Canavar.
Siz mi besliyorsunuz onu da?
Ben besliyorum. Bunlara böyle ekmek atar gibi, bu canavar, bunlara ekmek atıyorlar ya.
Aha.
Bunlara ekmek atar gibi canavara da gelince ekmeği veriyorum. Bekleyin, görürsünüz de canavarı. Ben onu anlıyorum, o beni anlıyor. Bana bir yoldaş. Ben çünkü yalnızlığımı bir şekilde bastırma güdüsüyle buralarda dolaşırken fark ettim. Ve kendisiyle bir aramızda yakınlık oluştu yani.
Bir tek siz çağırınca mı geliyor peki?
Geliyor, bana geliyor.
Çağırabilir misiniz? Biz de görsek.
Daha yemek saati gelmedi ama çağıralım. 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 Sadık! Sadık!
Sadık mı ismi?
Sadık, ismi Sadık. Sadık! Gel babaya, gel babaya!
Peki boyutları nedir? Ürkütücü boyutları var mı?
Böyle kafası var. Böyle boynu var. 10 metreye yakında boyu var.
Peki neyle?
Ama çok hümanist bir canlı. Yani zararı yok insana.
Mesela bu kruvazörler olmasa daha rahat yaşayacak hayvan da denizi bulandırıyorlar, çalkalandırıyorlar. Hayvanın psikolojisini bozuyorlar. Hayvan da kaçıyor gidiyor. Şimdi kim bilir nerede?
Peki arkadaşlar
Saat gündüz 3 gibi Beşiktaş'ın oradan iki kişiyi kapmış. Onları getirdi buraya attı. Öğrencileri bir kız bir oğlan attı buraya. Onları Haseki Hastanesi'ne yolladık. Beşiktaş'ta biraz kızdım. Gazeteyle dövdüm.
gazeteyle.
Evet, terbiyesini öyle veriyoruz. Gazeteyle dövdüm gitti, şimdi bana da küsmüş olabilir. Sadık! Sadık! Gel babaya, gel babaya! Kaçın da dalga çarpmasın, kaçın! Kaçın dalga çarpmasın! Kaçın dalga çarpmasın!
O mu geliyor? Dalga onun mu?
Biraz yaratıyor bak. Gel ben gelebilirim anlamında bir dalga verdi, gördün mü? Lan Sadık! Sadık! Canavarı gelsene! Aha bak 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 bak. Aha bak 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 bak. Sadık gel buraya. Gel buraya. Sadık gel buraya.
Allah!
Bağırtırma, gel buraya. Geliyor.
Geliyor. Gerçekten çok büyükmüş Hamza Bey.
Geliyor. Sen daha gel, böyle kafası var.
Size zarar vermesin ama yani.
Yapmaz, yanında ben varım, korkma lan.
Heh, tamam.
Sadık. Zıpla bakayım sudan. Gel buraya gel. Gel buraya. Korkma öyle, her şeyden korkulur.
Ama kocaman Hamza Bey.
Her şeyden korkulan kafası böyle kafası var. Her şeyden korkacaksan olmaz.
Gördüm.
Bak şimdi. Kap bakayım oğlum. Sadık kap bakayım oğlum. Hoppa. Çok tatlı.
Çok ürkütücü bir hayvan ama yani öyle çok sevimli değil.
Canavar, canavar.
Canavar yani.
Canavar ürkütücü olacak. İşte bunun görülmesini istiyorum. Bunun yakalanmasını istiyorum. Yani bunun bir şekilde birilerine karşı iyi olmasını diliyorum. Ülkemiz hayrına kullanılmasını diliyorum. Sadık. Lan git bakalım. Kaçma.
Dikkat!